Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Profilo Televizyon'da ilk kurulum işleminin nasıl yapılabileceğini, ilk kurulumu nasıl halledebileceğinizi aktaracağız. Profilo Televizyon'un ilk kurulumu yapmak istiyorsanız öncelikle Profilo Televizyon'un nasıl kullanacağınızı belirlemeniz gerekiyor. Yani uydu üzerinden mi izleyeceksiniz yoksa internet üzerinden mi kanalları izleyeceksiniz? Eğer internet üzerinden izleyecekseniz mutlaka bir internet bağlantısına sahip olmanı ve Profilo TV'ye bunu bağlamanız gerekiyor. Uyduyla izleyecekseniz tabii çanak anteninizi vesaire hepsini ayarlamanız ve televizyona bağlamanız gerekiyor. Ardından televizyonu çalıştırın. Öncelikle Türkçeyi seçiyorsunuz dil olarak, ardından televizyon modu olarak işte otel modu var, ev modu var. Buradan ev modunu seçin. Ardından uydu seçimi yapın. TürkSat, Hotbird gibi farklı uydular, Eutelsat gibi farklı uydu seçenekleri var. Bunları seçin. Ardından profilo televizyonunuzun zaten kurulumunun otomatik olarak yapılacağını görebilirsiniz. İnternete kablolu ya da kablosuz olarak da bağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.